Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çift kaldırmayı yapacağız. Kartlarla çift kaldırma yapacağız. Çift kaldırma en kolay yanları ve bir tane de numarasını öğreteceğim. Numara yapacağız. Şimdi öncelikle bir destemizi şu şekilde karıştıralım. Bir daha destemizi karıştıralım. İki defa karıştırmış olalım. Çünkü çift kaldırma dediğimiz şey şu şekilde pozisyon ayarlayayım. Şu şekilde oluyor çift kaldırma. İki tane kart oluyor. Şimdi bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela kartla oynarken şu şekilde tık tık iki tane de yapabilirsiniz. Veya şunu yapabilirsiniz. Şöyle ileri götürüp kartları biraz ileri götürüp sonra geri çekip şu şekilde çift kaldırabilirsiniz. Şu şekilde pozisyonu bir daha göstereyim. Şu şekilde tutmanız gerekiyor. Eğer şu ileri götürüp bir daha geri getirip alacaksanız şu şekilde tutacaksınız. Şu oyun oynarken şu şekilde alabilirsiniz. Tık tık diye alabilirsiniz şu şekilde. Şu şekilde alabilirsiniz. Şimdi bununla ilgili bir numara size göstereceğim. Şimdi öncelikle şu şekilde bir destemizi karıştıralım. Karıştırayım. Riffle shuffle yapayım bir tane. Eğer bu hareketi bilmiyorsanız eski videolardan bulabilirsiniz. Bu şekilde. Daha. Tamam. Şimdi seyirciden bir tane kart seçmesini isteyeceğim. Şu şekilde. Şöyle açıp hangisi olsun? Şu olsun. Şu numaranın performansına bak yapalım. Şu şekilde diyorum ki üste koyuyorum kartını. Şu şekilde. Üste koyulmuş bir şekilde. Sonra şu şekilde kartı gösteriyorum. Sinek 9. Kartı kapatıyorum. Şu şekilde. Diyorum, kartını alıyorum. Ortalara bir yere koyuyorum. Bu şekilde göstereyim. Ortalara bir yere koyuyorum. Diyorum ki bir kere de karıştırıyorum. Bu şekilde bir riffle shuffle yapıyorum. Bir tane de şu şekilde bir de karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ve kartı yine her zamanki üstte kalıyor. Şimdi numaramızın nasıl yapıldığına geçelim arkadaşlar. Şu an şu şekilde desteği karıştırıp veya seyirci karıştırıp şu şekilde ben karıştırıyorum şu an seyirci olmadığı için.
Karıştırdım. Şimdi diyorum seyirciye bir tane kart seç diyorum. Seçtiği kartı göstermememiz gerekiyor. Eğer göstermek istiyorsanız şu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela kart ortalara, yani daha doğrusu şu şekilde de şöyle de koyabilirsiniz. Bu sefer yine aynı yere gelir. Fark olmaz. Ama ben göstereceğim şekilde şey yapacağım. Göstermeyeceğim yani seyirciye. Şu şekilde koyuyorum kartı. Diyorum ki işte kartı üste koydum. Koyduktan yapmanız gereken şey şu şekilde oynayarak alabilirsiniz. Dediğim gibi. Veya ileri sürüp bir daha geri çekip de alabilirsiniz. Sonra çevirdikten sonra şöyle yapıyorum. Diyorum ki mesela kupon kartınız ama arkasında bir tane de maça kral var. Onu göstermiyoruz. Şu şekilde tutuyoruz. Sonra diyoruz ki kartını kapattım. Ortalığa bir yere koydum derken de zaten maça kralı koyuyoruz ortaya bir yere. Bunu da göstermemeniz gerekiyor. Şöyle koyup kapatıyorum. Sonra riffle shuffle yapıyorum bir tane. Şu şekilde. Burada dikkat etmeniz gereken şey, karıştırdıktan sonra yine üstte gelecek. Ama burada dikkat etmeniz gereken şu şekilde olacak. Mesela şu şekilde koyduktan sonra şöyle havaya doğru şu şekilde koyduktan sonra dikkat edin, kart yine üstte kalıyor. Yani şurada kalıyor kartımız. Yine şu şekilde yaptık. Sonra size şöyle bir sahte kesme yapıyoruz. Bu önceki videolarımda bulabilirsiniz. Şu şekilde bir sahte kesme yaptım. Ve kart yine üstte kalıyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey, kartı seçtikten sonra eğer şey şekilde yapmak istiyorsanız, şu şekilde kartı gösterip de yapmak istiyorsanız dikkat etmeniz gereken ortaya koyuyorum deyip şu şekilde yapıp bir anda tak diye de koyabilirsiniz. Yani yine 2 de olacak, yani fark olmayacak. Şu şekilde çevirip, ama aslında bir kart var. Ortaya koydum diyorum. Karıştırıyorum hemen. Ama yine karıştırdığımda yine üstte kalacak. Çünkü bir tane sahte kesme yapıyorum. Yine kart üstte. Ve diyorum ki kartın burada. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.